Kilo vermek istiyorsunuz, vücuduma fazla kalori girmesini istiyorsunuz ama öbür taraftan da şekersiz yapamıyorsunuz. Çayımı bile şekersiz içemem diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İlk önce tatlandırıcı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu işe başlayan herkesin yaptığı ilk şey gidip bir marketten yapay tatlandırıcı almak oluyor. Peki yapay tatlandırıcılar o kadar da masum mu? Bugün bunu anlatmaya çalışacağım. Konuyla ilgili yapılmış çok önemli bir makale var. Ben de bu konuyu bu makaleden anlatıyorum. Merak edenler için açıklamalar bölümüne koydum. İsteyen oradan açıp makaleyi bakabilir. Bu yapay tatlandırıcılar içerisinde genelde aspartam denilen bir madde var. Aspartam bugün için piyasada bulunan altı binden daha fazla ürünün içerisinde bulunmaktadır. Peki aspartamı fazla tüketmenin ne zararları olabilir? Öncelikle aspartam alındıktan sonra vücutta birkaç tane moleküle dönüşüyor. İlk dönüştüğü molekül fenilalanin aspartik asittir. Fenilalanin aspartik asidin vücuda zararı nedir? Bağırsaklara gelir ve bağırsaktaki faydalı mikropları öldürerekten oranın mikrobiyatasını bozar. Yani faydalı bakteriler giderken zararlı bakteriler sizin bağırsaklarınızda kalmış olur. Yine aspartamın dönüştüğü maddelerden bir tanesi de metanoldur. Metanol da vücutta formaldehite dönüşür. Hem metanol hem formaldehit ikisi beraber vücuttaki glutatyon seviyesini düşürür. Glutatyon nedir? Glutatyon bizim vücudumuzun en güçlü antioksidan maddelerinden bir tanedir. Antioksidan neydi? Vücudu zararlı maddelere karşı koruyan bir moleküldü. Dolayısıyla glutatyon seviyesi azalır. Özellikle nerelerde azalır? Karaciğerde, beyinde ve kırmızı kan hücrelerinde glutatyon seviyesi azalır. Dolayısıyla vücudun detoksifikasyon yani zehirlerden arınma imkanı azalmış olur. Artı vücudun hasarlara karşı korunması azalır. Ve en çok bozduğu organ da karaciğerdir. Peki karaciğeri bozduğunu nereden anlıyoruz? Öncelikle karaciğerin bozukluğunu gösteren, yani yükseldiği zaman karaciğer bozuluyor anlamına gelen iki tane enzimimiz var. Bir tanesi A L T enzimi yükselir, ikincisi ise A S T enzimi yükselir. Yine hastalarda hiperglisemi, yani kanda şeker yükselmeye başlar. Yani siz şekerden korunuyum derken bilakis şeker hastalığına gitmeye başlarsınız. Bunun haricinde karaciğerde lezyonlar, yani karaciğer hasarı meydana gelir. Ayrıca karaciğerde biliyorsunuz alkol yağlı nekroza sebep olur. Bunda ise karaciğerde alkolik olmayan yağlı nekroz yapar. Yani karaciğer hücrelerini öldürerekten karaciğerde yağlanmaya sebep olur. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.